Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere iftar menümü göstermek istedim. Uzun uzadıya bir video çekemedim. Ee, daha önce de bahsetmiştim. Bebekle video çekmek gerçekten çok zor oluyor. Hem hazırlamak hem çekmek çok zor oluyor. O yüzden şöyle kısa bir video paylaşmak istedim. Sizlere de fikir olsun. İftara ne pişirsem diye düşünenler için bir fikir olsun amacıyla paylaştım bu videomu. Böyle yıldız şehriye pişirdim arkadaşlar. Yeşil fasulyeyi yazdan buzluğa koymuştum arkadaşlar. O şekilde çıkardım, pişirdim. Hiç haşlamadan doğrayıp direkt koymuştum. Şu an gördüğünüz gibi taze fasulye gibi duruyor. Mevsimine göre çok güzel. Bulgur pilavı pişirdim. Cacık ve salata yaptım arkadaşlar. Sizlere de fikir olsun istedim. Ramazan'da gerçekten insan ne pişireceğini şaşırıyor. Oruç tuttuğumuz için her zaman iyi yemekler olsun istiyoruz. Ee, Allah'ım kabul etsin inşallah. Şöyle tekrardan göstereyim. Sizlere de fikir olsun dediğim gibi. Ne pişirsem diye düşünüyorsanız eğer, sizler de böyle bir menü yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere inşallah. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, böyle uzun video çekemediğim zaman kısa bir şekilde bir menümü çekerim arkadaşlar. Sizlere de fikir olsun.